Değerli dostlarım, bugün Almanya'yı ele alacağız. Baktığımızda Almanya nüfusu 84 milyona yakın. Başkenti Berlin, resmi dili Almanca, dini ise Hristiyanlıktır. Almanya'nın doğal özelliklerine baktığımızda Almanya Orta Avrupa'nın kuzeyinde yer alan bir ülkedir. Almanya'nın komşularına baktığımızda Avusturya, İsviçre, Fransa, Lüksemburg, Belçika, Hollanda, Danimarka, Polonya ve Çek Cumhuriyeti'ni görmekteyiz. Coğrafi konumuna baktığımda Almanya'nın kuzeyinde iki tane deniz bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi Baltık Denizi, bir diğeri ise Kuzey Denizi'dir arkadaşlar. Oldukça girintili çıkıntılı bir sahil şeridine sahiptir Almanya. Almanya'nın yer şekillerine baktığımızda değerli dostlarım, Almanya'nın yüzey şekilleri genel olarak Alp Dağları ile kuzey ovaları meydana getirmektedir. Almanya'da yükselti ortalamaları güneyden kuzeye doğru azalır. Ülkenin kuzey kesimleri masif arazilerden oluşan ovalarla kaplıdır. Peki masif arazisi ne demek? Masif arazisi arkadaşlar yaşlı arazi demek. Yani deprem etkisinden uzak olan arazi anlamına gelmektedir. Ve deniz seviyesine çok yakındır masif arazi alanları. Almanya'nın kıyılarında gelgitgenlik çok fazla olduğu için haliçler yaygın olarak görülürken delta ovalarına nadiren rastlanır. Almanya'nın güneybatısında kara ormanları yer almaktadır. Konstanz Gölü arkadaşlar Almanya sınırları içerisindeki en büyük göldür. Ren Nehri üzerinde ulaşım yapılmaktadır ki Ren Nehri Almanya için son derece önemli bir nehirdir. Yine bunun yanında Tuna Nehri arkadaşlar ve Elbe Nehirleri de önem arz etmektedir Almanya için. İklim ve bitki örtüsüne geldiğimizde arkadaşlar, Almanya'nın güneyinde ılıman okyanusal iklim hakimdir. Bunun en önemli nedeni ise Atlas Okyanusu'ndan esen batı rüzgarlarıdır. Ilıman iklimin üzerinde etkili olan bir diğer faktör ise Gulf Stream sıcak su akıntısıdır. Ilıman okyanusal iklimin etkisiyle yazları serin, kışları ılık geçmektedir. Yıllık yağış miktarı fazla ve genelde düzenlidir. Zaten dünya üzerinde yağış rejimi düzenli olan sadece iki iklim var. Bunlardan bir tanesi ekvatoral, bir diğeri ılıman okyanusal iklimdir. Ülkenin güneyine doğru gidildikçe yükselti ve karasallık etkisiyle sıcaklık ortalamaları biraz daha düşmektedir.
İklim ve bitki örtüsüne baktığımızda Alp Dağları'nda ise karasal iklim özellikleri görülürken ancak bu bölgede etkili olan fön rüzgarları kış sıcaklıklarının fazla düşmesine engel olur. Fön rüzgarı arkadaşlar meydana geldiğinde fön rüzgarı sürtünerek aşağıya doğru inen bir rüzgar olduğu için sıcaklığı her 100 metrede 1 santigrat derece arttırır. Almanya'da genel olarak yıllık sıcaklık ortalamaları 7 ile 9 santigrat derece arasında iken yıllık toplam yağış miktarı ise 750-1000 mm arasındadır. Almanya genelinde görülen ılıman okyanusal iklimin doğal bitki örtüsü karışık yapraklı ağaçlardan oluşan ormanlar görülmekte. Günümüzde Almanya topraklarının üçte biri ormanlarla kaplıdır. Ülkenin güneyinde yükseltinin artması nedeniyle soğuğa dayanıklı iğne yapraklı ağaçlardan oluşan ormanlar ve karma ormanlar görülmektedir. Almanya'nın beşeri özelliklerine baktığımızda Almanya 84 milyonluk nüfusu ile Rusya'nın ardından Avrupa'nın en kalabalık ülkesidir. Nüfusun %91'ini Almanlar oluşturmakta. Almanya'ya çalışmak üzere göç eden ve ülkeye yerleşen nüfus içerisinde en kalabalık grup ise Türklerdir. Türklerin Almanya nüfusunun oranı %2'lik bir orana sahiptir. Bu da 1.6 milyona tekabül etmektedir. Almanya kilometre kareye düşen 226 kişiyle aritmetik nüfus yoğunluğunda yüksek olduğu bir ülkedir. Ancak bu nüfus bölgeler arasında dengeli bir biçimde dağılmamıştır. Ülke nüfusunun yarıya yakının yaşadığı Ruhr bölgesinde 1400 kişiye çıkan aritmetik nüfus yoğunluğu Doğu Almanya'daki Brandenburg bölgesinden 83 kişiye düşmektedir. Ruhr bölgesi de Almanya'nın en önemli sanayi bölgelerinden biridir arkadaşlar. Almanya nüfusu ile ilgili dikkat çekici özelliklerden birisi de nüfus artış hızının çok düşük olmasıdır. Almanya'da 0 ile 14 yaş arasındaki nüfusun, toplam nüfusun oranı %13 civarındadır. Nüfusu hızla yaşlanmaya devam eden Almanya 65 yaş ve üzeri toplam nüfusun %21'ine denk gelmektedir. Bu da Alman nüfusunun giderek yaşlandığı anlamına gelmektedir. Bu durumun en önemli nedeni ise sağlık ve yaşam standartlarının yüksek olduğu Almanya'da ortalama yaşam süresinde 81 yıl olmasıdır. Göç almaya devam eden Almanya net göç hızı binde 1.06 dolaylarındadır.
Almanya'nın grafiğine baktığımda değerli dostlarım, bakın 100 yaş ve üzerinde de yaşayan bir nüfus kitlesi var. Fakat burada dikkatimi çeken bir diğer özellik de 0-4 yaş aralığına baktığımda yaklaşık 1.6'lık bir yükselişe, yani 1.6'lık bir doğum oranına sahip. Bu da ülkenin doğumlarının çok az olduğu anlamına geliyor ve 55-60-70'li yaş aralığına baktığımda en geniş alanı bunun kapladığını görüyorum. Bu da ülkenin yavaş yavaş yaşlandığının bir göstergesidir. Almanya 2015 yılı nüfus piramidi incelendiğinde doğum oranları ile nüfus artış hızının düşük olması bu ülke için uzun süredir bir sorun olduğu görülebilir. Gelişmiş ülkelerde yaygın olarak görülen dar tabanlı piramit Almanya'da da genç nüfus oranının da düşük olduğunu göstermektedir. Türklerin Alman nüfusuna oranı %2 olup bu oran 1.6 milyonluk nüfusa denk geldiğini demin de söylemiştik. Almanya'da yerleşmeye baktığımızda Almanya nüfusunun yaklaşık %86'sı kentlerde yaşamını sürdürmektedir. Almanya'nın en büyük kenti 3.4 milyonluk nüfusu ile Berlin'dir. Hamburg, Münih ve Köln de diğer büyük önemli şehirleridir. Almanya'da kırsal nüfus oranı %14'tür. Özellikle ülkenin güneyinde ve doğusunda kırsal nüfus daha fazladır. Almanya'da kırsal kesimden kentlere göç sorunu bulunmamaktadır. Bu durumun en önemli göstergesi ülkede kentleşme hızının %-0.03 olmasıdır. Almanya'da çok düşük bir oran olmakla birlikte tersine göç söz konusudur. Evet, Berlin'den bir görüntü arkadaşlar. Hamburg'dan bir görüntü. Münih'ten bir görüntü. Köln'den bir görüntü. Almanya'nın ekonomik özellikleri. Dünya Bankası'nın 2015 yılı verilerine göre Almanya Avrupa'nın en büyük, dünyanın ise dördüncü büyük ekonomik gücüdür. Kişi başına düşen milli gelir 47.268 Amerikan doları olduğu bu ülkede ekonomik refah düzeyi de oldukça yüksektir. Dünyanın sanayileşmiş 8 ülkesinin oluşturduğu G8 grubunda bir üyesi olan Almanya, Avrupa Birliği ekonomisinin de lokomotifi durumundadır.
Almanya'daki tarım sektörüne geldiğimizde tüm gelişmiş ülkelerde olduğu gibi Almanya'da da tarım son derece modern yöntemler kullanılarak yapılmaktadır. Almanya arazisinin %33'ü tarıma uygun olmasına karşılık tarıma uygun toprakların önemli bir kısmı sanayiye ayrılmıştır. Ülkede patates, buğday, arpa, şeker pancarı en çok üretilen bitkilerdir. Almanya'da tarım için ayrılan toprakların az olmasına karşın birim alanından alınan verim gayet yüksektir. Almanya'da tarım sektörüne baktığımızda yine hayvan sayısı bakımından çok zengin olmayan Almanya'nın hayvan başına elde ettiği et ve süt verimi yüksektir. Çünkü burada modern tarım, yine modern hayvancılık yöntemleri kullanılmaktadır. Almanya'da dünyada domuz eti üretiminde 3. İnek sütü üretiminde 6. Sığır eti üretiminde ise 9. sırada yer almaktadır. Almanya'nın üçte birlik kısmını kaplayan ormanlara karşı bu ülke için önemli bir gelir kaynağı değildir. Bu da Almanların ormanlarına sahip çıktığı anlamına gelmektedir arkadaşlar. Almanya'da açık deniz balıkçılığı çok, göller ve nehirlerde tatlı su balıkçılığı da gelişmiştir. Açık deniz balıkçılığı gelişmiş ülkelerin yapmış olduğu bir balıkçılık türüdür arkadaşlar. Ülkemizde pek fazla açık deniz balıkçılığı gelişmemiştir bu arada. Almanya sanayisine baktığımızda Almanya'da aktif nüfusun yaklaşık %25'inin çalıştığı ikinci ekonomik faaliyetler ülke milli gelirinin %30'unu sağlamaktadır. İkincil ekonomik faaliyet dediğimiz şey de sanayiyi ifade etmektedir arkadaşlar. Almanya'da sanayi devrimi diğer Avrupa ülkelerine göre daha geç gerçekleşmiş ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra sanayi üretimi durma noktasına kadar gelmiştir. Ancak savaş sonrasında kısa zamanda toparlanan Almanya sanayisi günümüzde dünyanın en büyük ve teknolojik açıdan en gelişmiş sanayilerinden biri haline gelmiştir. Ruhr Havzası'na geldiğimizde arkadaşlar Alman sanayisinin temelini Ruhr Havzası'nda bulunan zengin taş kömürü yatakları oluşturmaktadır. Dünyanın en zengin 6. taş kömürü rezervine sahip olan Almanya'da bu enerji kaynağına bağlı olarak demir çelik sanayisi gelişmiştir. Ürettiği demir çeliği sahip olduğu teknolojiyle birleştiren Almanya, otomotiv, makina, beyaz eşya ve elektronik gibi sanayi kollarında dünyanın önde gelen ülkelerinden biri olmuştur.
Ruhr Havzası'ndan bir görüntü arkadaşlar. Almanya'nın dünyanın en zengin 6. taş kömür rezervine sahiptir. Alman otomotiv sanayisi dünyanın gelişmiş sanayileri arasında yer almaktadır arkadaşlar. Almanya'da enerji üretiminde kullanılan kaynakların payına baktığımızda fosil yakıtların oranı %51, yenilenebilir enerji kaynakları %36, nükleer %7, hidroelektrik ise %6'sına tekabül etmektedir. Almanya enerji üretiminin yarısı taş kömürüyle diğer ülkelerden ithal edilen doğalgaz ve petrol gibi fosil yakıtların kullanıldığı termik santrallerden elde edilmektedir. Enerji üretiminde dışa bağımlılığı azaltmak için Almanya, rüzgar, güneş ve biyoenerji gibi yenilenebilir enerji kaynaklarının payını giderek artırmışlardır. Almanya'da enerji üretiminde nükleer santrallerin payı %7, hidroelektrik santrallerin payı ise %6 civarındadır. Hizmet sektörüne geldiğimizde arkadaşlar, tüm kalkınmış ülkelerde olduğu gibi Almanya'da da nüfusun büyük çoğunluğu hizmet sektöründe iş kollarında çalışmakta ve ülke milli gelirinin en büyük katkıyı bu sektör sağlamaktadır. Hizmet sektörleri içerisinde Almanya ekonomisinin en büyük katkıyı ise ticaret sektörü sağlamaktadır. Almanya dış ticaretinde ihracat gelirleri ithalat giderlerinden fazladır. Yani Almanya dış ticaret fazlası söz konusudur arkadaşlar. Almanya'nın en fazla ihracat yaptığı ilk 3 ülke. İhracat arkadaşlar dışarıya satım anlamına gelmektedir. Almanya en çok satımı kime yapıyormuş? Fransa, ABD ve İngiltere'ye yapıyormuş. Almanya'nın en önemli ihraç ürünleri motorlu taşıtlar, makine, kimyasallar, bilgisayar ve elektronik ürünler, elektrikli cihazlar, ilaç ve metal ürünleridir. Almanya'nın en fazla ithalat yaptığı ilk 3 ülke Hollanda, Fransa ve Çin. İthalattan da kastedilen arkadaşlar dış alımdır. Almanya'nın en çok ithal ettiği ürünler ise ham petrol ve doğalgaz, çeşitli metaller, elektronik donanımları, ilaç, gıda ve tarım ürünleridir. Dünyanın en büyük limanlarından biri olan Hamburg Limanı Almanya'nın dış ticaretinde önemli noktalardan biridir. Almanya havayolu ulaşımında çok gelişmiş bir ülkedir.
Almanya turizm etkinlikleri içerisinde kültür ve kış turizmi önemli yer tutmaktadır. 2014 yılında ülkeyi 33 milyon kişi ziyaret etmiştir. Bu yönüyle Almanya 2014 yılında en fazla ziyaret edilen 7. ülke unvanını almıştır. Aynı yıl içerisinde Almanya'nın turizmden elde ettiği gelir 41.2 milyar doları bulmuştur. Almanya sahip olduğu doğal güzellikleri, orta ve yeni çağdan kalan şato, kale, saray, katedral gibi kasabaları ve Alp dağlarında yer alan kış turizm alanları ile yabancı turistlerin ilgisini çekmektedir. Almanya'nın en çok turist çeken yerlerinden biri olan Orta Çağ'daki yapısını çok iyi korumuş olan Rothenburg kasabasıdır. Finans ve bankacılık sektörünün de geliştiği Almanya, sermaye birikimi en fazla ülkeler arasındadır. Ülkede yer alan Frankfurt borsası, Londra borsasının ardından Avrupa'nın en büyük işlem kapasitesine sahip ikinci büyük borsasıdır. Değerli dostlarım, bugün Almanya'yı işledik. Almanya ülkeler coğrafyasındaki ünitede önemli olan ülkelerden bir tanesidir. Soru gelmesi muhtemel olan konulardan bir tanesidir. Bugünlük dersimizi de burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.